Efsane ben Atan, bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare 3 serimizin 6. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en sonki bölümümüzde muazzam bir aksiyonlu çatışmaya giriyorduk. Daha doğrusu girmeye hazırlanıyorduk. Ve ben o sırada kaydı durdurmuştum. Şimdi devam ediyoruz burada aynı yerde. Şimdi bizim bu tanklı arkadaşlar, lütfen şu tankı patlatabilir mi acaba? Göründüğü üzere arkadaş bizi sikmeye çalışıyor da. Gerçekten kompa. Hocam tankın üstüne çıkabilirmiş. 15 Temmuz'da bizimkiler çıkmıştı. Ben de çıkacağım. Heh. Ananı sikeyim üf. Ananı sikeyim. Ateş etme amına. Nereye gidiyorsun amına? Saygılar, kolay gelsin. Cümleten hepinize kolay gelsin. Merhaba kardeşim. Burada mı kalıyorsun? Nereye gidiyorsun? Tamam. Şu kısmı full aldım. Bu kısmı da full siz de alsaydınız şu an ülkenin amına koymuştuk. Nerede kaydettin oyunu? Ha tamam, burası sıkıntı yok. Buradan sonra olur. Bu tankı birinin patlatması lazım. Ben mi patlatayım? Ben patlattım. Ben bombamı kıydırdım. Koş. Tamam, game save'i de aldı. Hoppala. Paşam sakin olun be, ben de varım amına koyayım. Ben de insanım. Yani arkadan hunharsızca tecavüz etmenize de gerek yok. Saygılar hürmetler abicim. Saygılar hürmetler abicim.
O tank patladı mı lan benim attığım şeylerle? Bir bok patlar hocam. Patladı mı lan? Patladı galiba. Aa vallahi patladı. Hemen başarılı olduğumu düşünüyorum. Hemen kendi ananın amı. Lan geri geri niye geliyorsun amına? Beni mi patlatacaksın göt? Ekip arkadaşı dedik, bağrımıza bastık, geri götümüze. Neyle geliyor ya? Hocam sizin silahınızı ayrı sokayım, size ayrı sokayım. Bu nasıl bir silahtır ya? Kafayı kaldırdığım gibi indirdiler ya, helal olsun valla. Neredeki save almıştın hocam? Tamam, çok da uzak bir yerde save almamışsın. Yani bir sokak yanında hemen save almışsın, güzel. Tamam, keleş olur. Tamam, ben geldim tankın yanına. Şimdi ne yapacağız? Tamam bırak konuşmayı, ben tankın yanındayım. Şimdi ne yapacağım? Lan komutan geldim diyorum, tankın diyorum, yanındayım diyorum. Şimdi ne yapayım diyorum. Heh. Aha. Hocam saygılar da. Devam edebilirsin. Ananı sikeyim, beni niye aşağı çektiniz oğlum? Of. Dayıkolar bizden mi? Vallahi şu an kim bizden kim değil. Vallahi hiç bakmadan sıkıyorum. Aa bu uçak bizdenmiş, pardon. Selamun aleyküm. Kardeşlik türküsü söylemeye geldim. Allah göstermeye bir tank çıkarsa göte gelirim. Bilginiz olsun.
Allah şükür öldüler, ben ölmüyorlar sandım da bir an. Allah'tan ölme zahmetinde bunu da ben eşek olarak kahve tercih... Ya abicim ben bunu her videoda söylemeyi unutuyorum ya.
And they ran further down into the garage.
Ben kahve tercih ettim de siz farklı şeyler tercih edebilirsiniz yani.
All right, let's get this show on the road.
Sigara, kahve kullanıyorsanız onları da almayı unutmayın.
Just move fast, don't let them swarm you.
Aman koyayım dur. Ama böyle adaletli olmuyor. Buradaki arkadaşlar kromozomlarına da bölünüyorlar. Dayıca bizden üstün olmayı becerebiliyorlar. Nasıl oluyorlarsa amına koyayım. Bir de kromozom. Otoparkın anasını sikme challenge yapmıyorsanız bence gayet.
Saw another group headed through here.
Bunu ben vurmadım. Kendi öldü.
After you, 2-1.
Kalp krizi geçirdi, sorma ya. Ya sıkmamak için kendimi zor tutuyorum var ya. Vay. Lastik patlama detayı da var oyunda. Ben bunu yeni fark ettim lan. Normalde bilmiyordum lastik patlama detayı olduğunu.
Hey, whoa, whoa, wait!
Aha. Avradını sikeyim.
2-2, you all right? 2-2, come in!
Dayı o ayıptır sorması, araba nasıl düştü dayı aşağı? Yani böyle girdi ve ya muhtemelen buraya devrildi.
Yeah.
Ya da oraya devrildi. Yani öne devrilmiş olma ihtimali çok değil mi lan?
Let us
Fizikçiler şuraya gelebilir mi? Bunu bir tartışalım.
fast, so keep your heads up. Let's go.
Arabanın frenleri çalıyor. Çok tehlikeli. Küçük.
Metal 01, ISR has spotted the convoy half a click from your position.
Otoparkta tek başımayım, arabanın <laughs> frenleri çalıyor.
Get there fast and secure a perimeter around that site.
O takip etmem dayıya, takip etmem gereken dayıya söyleyeyim, o beni takip etsin. Ben yolu ondan daha iyi biliyorum galiba. Ananın amı kaç. Bu arka emmi bizden mi?
Threat neutralized. We're moving up.
Emmi bizden de. Evet tamam yaşıyor.
Tamam. Oo dur. Sakin ol paşam. İçerim ağzına sen ne? Kötülük yapma, ben seni burada korumaya çalışıyorum. Sen beni eziyorsun ya. Alttaki dayıya söyle adam akıllı sür şu tankı. Bir dakika, tankın altı delinmiş, otoyol gözüküyor amına. Ya yaz sen de yerine, ne anlatıyorsun amına koyayım ya. Nerede abu am? Batman çıksana kardeşim. Zaten gözüm görmüyor. Uzağa. Ben çok merak ettiğim bir konu var. Askerler gece uyuyabiliyor mu acaba ya? Hocam bana bir yardım eli. Elden ele bir yardım edersek.
This is Drifter 5-5 engaging targets on the Capitol building.
Elden ele bir... Oo. Cama yaklaşmayın. Yani gittin ve bombanın kucağına mı oturdun? Harika. Nerede kaydetti oyunu? Evet, tamam. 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 Böyle biraz daha gece oynayalım şimdi. En azından gözüküyor zaten kamerada. Tamam, gözükmeyene kadar içine girebilirim oyun. Tek bir mermi hakkım vardı galiba, onu da anana kullandım. Boşa kullandım. Halledeceğiz. Bir saniye, bir saniye, öyle olmaz. Korktum göt veren, ne yapıyorsun? Bomba!
Metal 01, have you reached the convoy?
Batman arkanda yalnız yarın bilgin olsun.
Tamam. Boklu dereye girmiyoruz Allah'tan. Emmi yaşı ölmüş. Ölmüş. İçeride adam var. Güzel. Çok güzel. Sen yaşıyor musun emmi? Bana onu söyle. Tamam, bu emmi yaşıyor. Emmiyi kurtardık, tamam.
Solid copy, 01. Great work. Raptor 4 is arriving on scene now.
Umarım bu savaş uçağı bizim içindir geliyor yani. Bizi almaya geliyor.
Truck, Grinch, we got our guy. We're on our way to LZ Neptune. Meet us there. Nice. I guess the first round's on us.
Evet, bizi almaya gelmiş. Güzel. Bir bölüm, bir görev daha çıkar ya.
OC, we've got a caller with a lead on the chemical attack. Says he'll only speak to you.
Identify yourself.
Mac, this John.
We put a lot of names in the clock tower this week, lad.
Moskova'dan deli gibi saldırılar var.
It was Makarov.
Makarov için.
Just move quick and we can snag Warabi before he bolts.
Acaba daha kaç görev kaldı sonuna yani?
The sandstorm's moving in fast.
Ben Call of Duty Modern Warfare 3'ün çok kısa bir hikaye yapısına sahip olduğunu hatırlıyorum.
Bravo team, take point through the gate.
3-4 saatte bitiyor diye hatırlıyorum ama 3-4 saati geçmiştir. Dur bir bakayım. Yani şu an için geçmişim hocam.
Nikolai, soften them up. Missiles away.
Saati geçmişim diyebilirim yani.
Targets ahead. Engage, engage.
Ya. Sabun.
Fly these bastards fast!
Ya aslında Desert Eagle'ı da alabilirim ya. Bununla vurmak da güzel olur. Biraz bununla oynasam ondan sonra keleşe geçebilirim. O ne güzel lan, tek atıyor amına.
Targeting us with mortars! Nikolai, we need air support!
Tamam. Ben şunu bir kullanayım hocam.
Yuri, you got control. Light them up!
Tamam. Bu şimdi işimize yarayacak. Bölgeleri bir güzel bir haşet edeyim.
Troops crossing the road. Target's down. Keep it
Tamam, yeni başarımlar açmak isterim.
Well done, Yuri. I'll swing around for another run.
Let's go!
Aferin, beni böyle koruyun.
Tacticals coming in from the north!
İhtiyacım olan ekip.
Additional forces closing in.
Tamam, artık neye geçiyorsam geçebilirim. Keleşe geçmek istiyorum mesela. Keleşe geçeceğim. Evet, geçtim. Tamam, güzel. Tavandaki dal yaprağı görmedim, bir saniye. Ben ölmezsem iyidir ya. Ne yapıyorsunuz lan siz? Gerizekalılar.
Lay down covering fire so we can move up the road.
Ben şurada şu...
Price, the remote gun is online.
Nereye geliyorsun amına koyayım? Ne RPG'si ya? Amına adamın mekanına giriyorum. Adam hala umurunda değil ya. O senin kafan mı güzel? Kafan güzel taklidi mi yapıyorsun ya? Dur bir saniye, dur bir saniye, dur bir saniye, dur bir saniye, dur bir saniye. Somali mi bu?
I'm in position for another pass.
Somali devleti, evet. Bütün herkesin aslında şey olmasını anlayabilirim. Pardon. Arada bizden de gitsin. Gerçekçi olsun diye şey yapıyorum. Yoksa bizim ölüm amına koyayım. Amına ke. Aa, arkadan adam gelmiş. Hiç fark etmemiştim halbuki. Çok saygılı yayıncıyım değil mi şu an? Aa, arka adam gelmiş. Hiç fark etmemiştim halbuki. Normalde de hiç fark etmeden olmaz ki. Hep de fark ederdim ya.
Price, the remote gun is online.
Hocam ben seni az önce öldürmedim ya. Pardon. Çok pardon. Kaptan Price mi o? Yok, Kaptan of değilmiş. O bombayı yerine koy evlat. Allah kahretsin sizi.
I'm in position for another pass.
Yani ben şu an için buradan nasıl kurtulacağımdan daha çok nasıl ilerleyeceğimi düşünüyorum ya.
Lay down covering fire so we can move up the road.
Geri zekalı. Vallahi billahi bak. Bu adamların askeri güç kabiliyetini ben anlamıyorum.
Yuri, use the remote gun.
Ya yürü siksin sizi Allah kitap. Dur. Lan bir tane daha adamı da ben siz halledin ya. Kaptan Price öldü amına koyayım ya.
Contact 11 o'clock.
Bravo team, secure the perimeter.
Adam kahrından öldü bak, savaştan değil kahrından öldü ya. Böyle devletin ordusunu sikeyim diyerek öldü ya. Kaptan Price yaşıyormuşsun ya. Ya yaşıyor musun ne ya? Yaşıyor.
Echo team, we're entering the target building.
Konuşamadım.
Nikolai, prep for exfil. Echo team is standing by.
Neredesiniz kardeşim? Bir dakika, nereden gideceğiz? Kaptan.
Clear left.
Kaptan. Buradan mı gideceğiz kaptan?
Watch those corners. Contact front.
Possible visual on Warabi.
Tamam ben senin için temizleyeceğim şimdi.
Second floor balcony.
Copy that. Possible on Warabi, second floor.
Bravo 1, get in position. Flanking now. Multiple hostiles entering second floor room.
Warabi's office is just ahead.
Ben senin için şimdi buraları açacağım kaptan. Ah be kaptan, 15. ölüyorsun ama neyse. Ya başrol karakteri olduğun için sen ölmüyorsun.
Door to his office.
Bizim için ölmek şey oyuncağı olduğu için artık.
All right. Need him alive.
Evet. 1, 2, 3, boom. Hadi bakalım hayırlı işler cümleten selamünaleyküm. Dayı öldü ama öldürmemiz lazımmış.
Gas masks on.
Aha. Aha.
Look familiar.
No, no, please!
Where's Makarov? Tell me and it's yours.
Our contact with a man named Volk.
Aa, Makarov'un yerini söyle diyor. Maskeyi sana diyor paslayayım diyor. Aa, İngilizce bilmeyen kardeşlerim varsa hemen söyleyeyim. Ben master'ını okudum İngilizcenin. 7 sene.
Right then. This is for the boys at Hereford.
17 sene de olabilir, bilmiyorum.
Nikolai, we have what we need.
Makarov'un yerini öğrendiniz mi bari?
Ready for exfil.
Almost there. The LZ looks clear, but that sandstorm is moving in fast.
Komutanım Makarov'un yerini öğrenebildiniz mi? Gidelim o iplerin de belasını işte iflahını şey yapalım. Cezasını keselim.
So you think Warabi was telling the truth about Volk? He was telling the truth. I bet Makarov's life on it.
Yanlış hatırlamıyorsam bu kum fırtınasının olduğu görevdi ya.
Then we can talk to... Nikolai, get out of there! Take cover! Contact right! Contact
Ya game save'i tam öldüğüm an aldı.
right! Life on it. We start making plans for Paris as soon as we get back. Then we can talk to... Nikolai, get out of there! Take cover!
Eğer şu an sadece gözüktüğü yerlerde varsa sıkıntı yok da gözükmeyen yerlerde de çıktılarsa sıkıntı büyük.
On the rooftops! Nikolai!
Make a plan. Head to the secondary LZ.
That sandstorm is coming in fast. I won't be able to touch down once it hits.
Tamam.
Just be there. We've got to push through to the secondary LZ before the storm hits.
Tamam. Peki şu hikaye modunda mesela istediğimiz silahı seçebilme hakkımız da olsaymış da benim ona en az bir tane mermimin değmiş olması lazım ya. Hocam. Yani bu adamlar uçağı düşürmeye niye çalışıyor ki amına koyayım? Ben bunların yerinde olsam uçağa binip kaçmaya çalışırım şahsen. Elimde patladı o bomba benim, biliyor musun? Götüm... Neyse. Detaya inmemek lazım. Ama o makatta patladı bir tık hocam. Kaptan Price gel bana şu an yardım et. Tam senin istediğin gibi, istediğin bir adam gibi savaşıyorum şu an.
Price, the winds are getting stronger.
Just hold on, Nikolai. We're on the way. Contact front! Look out!
Bu araba patlayacak, sakin olun.
Closing in.
More of them on the roof. Keep pushing through.
Ya amına koyayım ya. Yıllar sonra Call of Duty Modern Warfare 3'ün bu kadar saracağını hiç beklemiyordum bu arada.
The LZ is closed. Keep moving.
Ha, Kaptan Price'ı mı takip ediyor? Aynen, Kaptan Price takip.
Nikolai, the LZ's in sight.
Move fast! I don't know how much longer I can fly in this storm.
Ha siktir.
Target 11 o'clock! Copy, target acquired. We need to push to the top floor. Let's move.
Aynen, bana şu an bu silah lazım. Şu an burada sadece koşup eğinmeyin, nişan almadan
Starting my approach to the LZ.
We'll meet you at the top, Nikolai.
ateş lazım.
Second floor clear. Keep moving.
Tamam, güzel. Yukarı kata çıkacağız değil mi hocam? En yukarı kata kadar.
Nikolai, we're at the LZ. Where are you?
Aynen, çıktık.
Almost there.
Evet.
This sand is too hot, I can't land.
Acayip bir kum fırtınası geliyor hocam.
Turret, I'm thin them out.
Beni koruyun.
Their aim is getting better.
That almost hit me.
Beni Allah kahretsin.
Control! We gotta get up this roof!
Ha siktir ya.
Go! Use the rope!
Ha siktir ya. Ya fall damage'den öldüm, kafayı yiyeceğim. Neyse, nerede save almıştır?
Control! We gotta get up this roof!
Ananı avradını.
Nikolai, do you copy? What the bloody hell are we gonna do now? Echo team!
Kaptan Price, sen neleri ayarlamaya çalışıyorsun? Ben nereye bağlamaya çalışıyorum Kaptan Price?
Emergency exfil!
Roger. We'll contact you when we get a fix on Nikolai.
Come on, lads. We've got to reach Nikolai before War of his men do.
Şu an helikopterin düştüğü yeri mi bulacağız?
Stay low and keep moving. I can't see 2 feet in front of me.
Hostile dead ahead. Take him out!
Tamam.
We're clear. Echo team, what's your status?
Tamam.
We got to move.
We've located Nikolai's chopper.
Berbat bir şu an.
It's a half click south of your position.
Neyse, şuraya bakarak oynayacağım. Burada daha belli oluyor çünkü.
Must have phoned Nikolai. Move out! They're over here! That was easy.
Buradaki ekrandan çok daha belli oluyor bu arada.
Price, we reached Nikolai, but
Yani size gelen ekrandan daha çok belli oluyor ama bu ekranı alıyorsunuz siz çok büyük ihtimalle ya.
We're almost there!
Nasıl oluyor ben de bilmiyorum ya.
we're clear.
İyi, en azından bir zaman sınırlamamız yok. Boş verin. Call of Duty Modern Warfare 3'ün aslında ilham kaynağı Şahin Düştü filmi olabilir ya. Pardon, Kara Şahin Düştü filmi olabilir. O filmi bir izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Biraz vahşet içeren bir film ama.
There's Nikolai's chopper. Echo team's pinned down, let's move! Echo team, we're approaching your position from the south.
Copy that!
Echo 2, we've got Nikolai. We're heading to the exfil point.
Siktir et gel.
Move out! Follow me.
Bana bunu kilitlediniz iyi hoş da.
Come on, Yuri!
Oğlum come on yürü diyorsun da yürü öldü amına.
There's Echo Team. Let's go!
Biri daha öldü. 3 kişi kaldık biz.
Yuri, this way!
Yürü galiba benim.
Keep moving. Let's go, Yuri, move it!
Nikola'yı da bok gibi bıraktım ama yapacak bir şey yok.
Arkaya bir tane bombayı salan ben.
So, folks in Paris, how are we getting there in the middle of a bloody war?
Belki denk gelir patlarlar. Aha.
We can't, but I know who can.
Tam 30 dakikada bitti bölüm. Çok güzel oldu bu benim için. Diyorum ama ikinci görev eğer 15. dakikalarda başlarsak 30'da biter o bölüm diyor. Öğrendim artık çünkü.
Caller, please authenticate.
Access code Black Viking. Get me a secure line to Asset Metal 01.
Price, thanks for the tip on Kingfish.
Şimdi
You should know Uncle Sam's got to kill.
Any station, any station, this is ODA 595. All civilians at the Louvre are dead. Requesting decon units and medevac.
595, this is Overlord Actual.
ya bölümü burada bitireceğiz de.
Negative.
Heh.
All U.S. forces in Paris are engaged. Triage the civilians and move your team upwind of the plume.
Tam ara sahneyi de gördüğümüze göre Paris'teyiz. Evet hocam, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlara abone olmayı, like atmayı, daha çok Call of Duty Modern Warfare 3 serisinde ve diğer serilerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.